Çok bereket vardı, çok şey. O, o kalk, öyle üç gün gidemedik şeye, kumlarda. Dört gün gidemedik. Dört, beşinci güne gittik. Çok, av, çok hava ama bu. Yani öyle ufak tefek havayla şey yapmıyoruz da.
Ağlara mı?
Gittik. Dört tane mi, beş tane mi, onar kiloluk
Kalkan mı aldınız?
kalkan.
Kalkan.
Ufaklar ayrı. Murat bu şey televizyondan yeni çıkmıştı. Murat evde çekti onlara.
Doğrudur.
Bir tanesi biraz kulakları beyazlamış. Ona Murat geldi şeyden, şey Mehmet geldi.
Boğulmuş hayvan.
Şehit mezarının şey, o yokuştan aşağı.
Aldı.
Oradan arabayla aldı onları. Şeye götürdü. Pendik'e, otel, otellere.
Kendi. Oteller doğrudur.
Otellere.
Hani sen de bir kere gitmiştik. Bayağı oldu ama o zamanlar ağ kaldırmıştık bu. O zaman şey var, dubola var, dubolar. Biliyor musun? Dubolar vardı o zamanlar.
Ha, duva, duvarların var.
Hani ikimiz gitmiştik. İki tane kalkan orada geldi.
Ha.
Bir tane kalkan bu geminin orada gelmişti. Hani kalkan çuvalı sığmıyordu böyle.
Ha.
Belki on beş sene olmuştur dedi. on beş sene olmuştur yani.
<laughs>
Çuvalı sığmıyordu kalkanlar. Kocaydı kalkanlar. O zamanlar kum iskelesine vermiştik. Kum iskelesine, dükkana.
Ha.
Dükkana vermiştik. Kum iskelesinde.
Kimin
İbrahim ne almıştı o zaman yani? Bayağı oldu ama.
Ha.
on beş sene olmuştur.
on beş.
Belki de geçti on beş sene yani.
Geçmişti. Ya sene, seneler şey gibi akıp gidiyor ya.
Ben askere gitmeden önce. Ee, ben askere gitmeden önce.
Seneler akıp, akıp gidiyor. Çok, çok bereket.
Ne balık ya.
O kılıç, kılıç gene her gelip as, askerdim gene. Her gene hep dört tane, beş tane bir gemide bilene holtayla bir tane yirmi beş kiloluk kılıç aldım ya.
Yapma ya.
Uskumru'yla. O, ya gemide de akya aldım bir tane sekiz dokuz kiloluk akya.
Doğru, doğrudur. Evet.
Çok lodos oluyordu. Çok lodos var ama o gemide, gemi bizim fabrikaydı.
Evet.
Fabrika. Her her cins balık vardı.
Dede bu kaç yılı mesela? Kaç yılındaydı mesela?
He?
Kaç yılıydı o zamanlar? Kaç senesiydi mesela yani?
Vallahi Allah. elli, ellilerde falan herhalde.
Ee,
Evet.
bayağı kılıç vardı yani he?
Ya deniz papatya gibi ya.
Yapma ya.
Hatta askerdim şeyde Gölcük'te e, e, şey dürbünleri hep çıkarmışlar deniz altının dürbünlerini. Ben de oradan bir tane aldım. Her hafta geliyorum zaten. Bir hafta inzibat çıkıyorum. Yavuz'un babasından.
Doğrudur.
Bir hafta o <laughs> başlıyoruz. Biz, ben kettik kas şeyler var. O zaman şey gemi şey tren yasak.
Evet.
Kurbağa baş yaptırma. İzin kağıdıysa biz korkutmalara şey gibi inzibat da kimse kimse bir şey söyleyemiyor, diyemiyoruz ha.
Doğru.
Biz izin kağıtlara bakıyoruz. Gö görevliyiz. Yani, Oradan Gölcük'e gidiyor. Bir hafta inzibat, bir hafta badem çıkıyor.
E sen askerdeyken gemide tutuyordun da bunları.
He?
Askerdeyken gemide mi tutuyordun bunları?
Yok be ya, bizim burada be ya.
Ha burada tutuyordun. Ha ha ha.
Bu izinli geliyorum her hafta ya.
Ha şimdi oldu. Ha izne gelirken tutuyordun ha onları.
E, e, izinli geliyor.
He o zaman şimdi oldu doğru.
Daha, daha tren, tren yeni yol, yeni İzmit yolu yeni yapıldı.
Aha.
İzmit arkasında Bekirdere var. Geminin, geminin cephesini oraya çıkardık.
Doğru.
Orada. Gemide de çok rahat ettim ya. İşte diyorum ya işte bir hafta e, inzibat çıkıyoruz, bir hafta askerlik yapıyoruz. E, gemide ağ atıyor.
Evet.
Gemi, geminin et, etrafında ne istersen var.
Doğru.
Her şey ağa götürdüm oraya.
Tutuyordun.
İşte, Kamil, Kamil abiyle de işte o, o zaman başçavuşum, onun grubundayım.
İyi. Ya o zaman doğrudur.
Ondan beraber hem o, o da inzibat çıkıyor. Ben, ben de iki, bir, bir asker daha alıyoruz. İki asker biz. Çok gidiyoruz.
Evet.
Ha. Çok şey. Askerlik de öyle. Çok rahat ettim. Sen de ettin rahat ya.
Ben de rahat ettim canım.
Sen de rahat ettin.
Evet. Ben de rahat.
O ama yaptın bir şeyler.
Evet. Ben de rahat ettim.
Gö, gö
Aşçılık yaptım. İnzibatlık oldu. İnzibatlık yaptım.
Ya bizim sahil çocuklarımız her yerde rahat eder.
Evet. Rahat rahat rahat.
Her, her yerde rahat.
Adamlar e, Edirne'de ben şimdi askerlik yaparken adam sudak tutuyordu. Sudak, levrek diye.
Her yerde.
Ya da ağ yaptırdık buradan götürdük ya.
Evet.
İşte ben de buradaki mezgitleri anlattım adama. Mezgitleri.
Evet.
Mezgitler çıkardım. Mırlanar dedim. Büyük dedim. Dedemler tutardı büyük mezgitler dedim.
Beş, altı, beş kiloluk mezgiti olur mu ya?
Kovalarca anlattım ben şey komutana.
Altı kiloluk mezgit.
Tabii.
Bir bakıyorum kayın arkasından çıkmış. Ağdan çıkıyor. Hadi dönmeden alıyoruz ya hemen yakın geliyoruz. Suyun üstünde duruyor. Martı yiyemez ki.
Şişiyor, şişiyor hayvan.
Martı taşıyamaz ki.
Taşıyamaz. Doğru. Şiş- şişiyor değil mi?
İşte şişiyor.
Şişiyor. Ağda şişiyor.
Şiş, o şey ağlarında kaçırdık. Salires kaçırdı.
Doğrudur.
E, şey e, Duman Ali kaçırdı.
Doğrudur.
E, ellerimiz var. Çık çıkardık. Arnavut motoru vardı. üç yüz kolaçtan ağaç çıkardık ya.
İşte onu diyorum nasıl çekiyordunuz dedi elli o zamanlar ırgat yok bir şey yok ya.
Ya üç yüz kolaçtan gittik de suyu da ölçmedik. Orada hata yaptık.
He doğru.
Yani şeye kadar yüz yirmi kolaca kadar, yüz elli kolaca kadar, yüz seksen kolaca kadar el, elden çekiyoruz böyle.
Elle çekiyordunuz.
Yani benim, bizim ellerimiz e, fındık gibi buraları, bu araları fındık gibi.
Evet. Nasır bağlıyordu yani.
Karakaş Yaman Almanya'dan gelirdi. Hoş geldiniz, sıkışırdık. <laughs> Oo.
Hı.
Ya ne onlar ne, ne diyor? Bak bak diyor, pamuk, pamuk gibi eller.
Doğru. Doğru.
Ey Allah'ım ya, Allah rahmet eylesin. Ne? Ne?
Vallahi çok dedi hakkımızı ödeme çok havyar yedik be.
Ne?
Çok havyar yedik, pavur yedik, kolları yedik o zaman küçükken biz ya.
Oo. Ya, ya Şeye ben giremedik. Ben tam şeyden döndük. Ee, eski Sarı'nın iskelesinden bu tarafa döndük. Sarı Reis, Avni Reis, Sarı Reis üç yüz kilo, dört yüz kilo, Avni Reis üç yüz kilo, dört yüz kilo. Yani büyük kayıklar hep çıkardı. Biz de biz de karar verdik gidelim diye. Vapur iskelesine kadar gittik, hizasına kadar gittik, oradan gerisi geriye döndük.
Geri geldi tabii.
Sonra bur buraya attık bizim bizim buralara. Burada da güzel balıklar çıkardık. yüz kilo, yüz yirmi kilo kadar çıkardık. İki ada, iki ada arasında.
Köy, köyün önünde yani. Hı hı.
yüz yüz yirmi kilo kadar çıkardık burada da.
Tuzla açıklarında.
Ya, o, oradan hemen oraya gitmeden kumların açığındaydık. Kumların açığında da seksen yüz kiloda or, orada çıkarız ama namussuz şeyler, çavanozlar o birer kilo balıkları delmişler ya.
Ağları yiyor. Yer, yer doğru yer.
E, namussuz şeyde Kanker Allah rahmet eylesin. Hep, hep rahmet andılar. E, o da onlar hep ayırıyor, hep ayırıyor, hep ayırıyor. Ulan o da, sen şeye, Celal, şeye sorsana, bizim Hüseyin'e senin yanındaki.
Ne bizim bütün sene bütün. Ha.
E, o beyaz o anlatıyor. O beyazlar böyle nasıl taş gibi mezgit.
Beyaz mezgitler ha. A- ayrılırmış.
Onu şeyde e, e, <laughs> şey diye almıyor müşteri.
Bozuk diye ayırırlarmış onları. Almıyor. Tartmıyorlarmış onları.
Bayat de bayat. Bir, ama, ama, ama hem bembeyaz hem de nasıl taş gibi ya.
Bayat ama onun eti daha güzel çıkıyor diğerinden. Bembeyaz. Evet. Taş gibi tabii.
Aynı bir taş.
Tabii.
O kadar.
Evet.
Fakat işte dedim ya şey e, beyaz olduğu için müşteri şey yapmıyor.
Evet. Şey yapmıyor.
Onları da ayırıyor.
Tabii.
Ulan bir gün altmış kilo temizledim. altmış kilo gelirken.
Doğru. Doğru.
Mustafa dedim oğlum o, o, o ayırıyor bu balıkları. Neye biz? Hep burada kapı komşulara verdik, akrabalarımıza verdik. Bütün mahalle, bütün mahalle yemeyen balık kalmadı.
Kalmadı. Bütün komşular yedi.
Onları güzel pilato yaptı. Ya koca balık, bir kilo balık ya, yarım kilo balık.
Evet.
Bir, bir gün gene mezarlık burada, burada bizim e, marinanın oradan koyuverdim. E, O yukarıda ev var ya, badem yanında o, onun hizasından koyuverdim.
Aha.
Koyuverdim öyle Köytaşı'na doğru gittim. Ha, ya her, her bir balık yarım kilo bir kilo, yarım kilo bu inmiş hayvan oraya. Ya kıyıya inmiş.
Kıyıya inmiş yani.
Ya, yani ne, ne çok bereketli yani.
Bereketli.
Daha taş bereketli ya. Daha taş bereketli. Çok bereketli. Baba, çok da.
Akvaryum gibiydi o zamanlar.
Ha?
Akvaryum gibiydi o zamanlar.
Akvaryum, aynı akvaryum, aynı. O, o barbunya nasıl biliyor musun? Bu kanallar dolmuş barbunya. Hayvan yatak yapmış orada.
Evet.
Paraketele. Parakete, istakozlar. Şimdi Kılıç Paris'ten geliyoruz. E, küfeler vardı yazdan.
Hı hı.
O küfeleri işte yaz sonu. Onları oraya hep e, Kekemoz yukarılara şey, altımız yerden yani buradan köyden tut adaya kadar kekemoz. Oralara küfe, küfeler attık öyle. Şey, şeyden şeyden geliyoruz. E, Kılıç Barakası'ndan dönüşte onları girerken kefaları onlara koyardık içi, yani yem olarak. Ulan iki üç gün sonra bir gideriz. E, hep orta hep orta istakoz. Hiç öyle küçük, öyle küçük öyle kıyıdaki istakoz gibi değil. Onlar hayvanlar orada küflenmişler.
Vay anasını.
Küfelerin içinde.
Şey olmuş yani. İstiridye bağlamış üstleri yani.
O, ha? Ve anasına sattım. Her küfede bir tane. Her küfede bir tane.
Vay maşallah.
Koca koca küfe.
<laughs>
Oh,
Vay anasını.
Kimse, kimse bilmiyor.
Hep gizli götürüyordunuz yani.
Ya Holta'ya geliyor, Holta'ya.
Vay anasını ya.
Şey, rahmetli Na, Na, Naci'nin babası Mustafa ile Mustafa ile şeyin önünde, Altınvan'ın önünde işte hani Haniye bakarken orada bir iki tane istakoz oltaya geldi.
Doğrudur. Doğru.
Yani bütün deniz istakoz olmuş.
İstakoz olmuş.
Hayvanlar orada çöreklenmişler.
Çöreklenmişler.
Şeyin, kekemozun içine yuva yapmışlar.
Yakamadım. Şimdi senede ancak iki tane, üç tane geliyor buradan. Başka gelmiyor dede. Eskiden bolmuş tabii ya.
Mucize yani.
Mucize, evet.
Şimdi, şimdi istakoz mucize çıkar.
Mucize. Us- o uskumrular, uskumrular.
Yani, evet.
Şimdi burada yine çıkmaya başladı yani. Ee, yani üç dört sene yine biraz bereket var yani kışın yine oluyor da sizin zamanınızı anlat anlatamıyorlar o zamanları. Uskumru'nun bolluğunu yani.
Ama iş, işi, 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 işini kimse bilmiyor ki yani.
Evet, evet.
Yani işin sanatını bilmiyor. Sanatın e, holtanın nasıl bağlayacağını bilmiyor. Ne kullanacağını, yem, bizim, bizim kullandığımız yemi hiç tarih, tarihi yok. Hele bu kaya balığından, horoz, horozbina balığı, on, biz ondan evvel ondan evvel hep uskumruyla tutardık balığı, sinarit mercanları.
Uskumru tutardın sinek mercanı ha.
Tabii. Sonra yazın, tabii yazın çok kıyılara iniyor. Bunu kimse bilmiyor şeyden, ıskorpitle. Iskorpitle. Ondan sonra şeyi gene bir, onu ıskorpite sonra öğrendi millet. Öğrendikten sonra biz biz kayadan horozbina, sümüklü böceği.
Yani biliyorum biliyorum orası biliyorum.
Ama ağzından alamıyorsun. Ağzından, rahmetli ağzından, onlar gümüşe çalışıyor adada. Ben yalnız başıma küçük, küçük adanın yanından çakardan koyuveriyoruz.
Kürekle.
Taşa doğru çıkıyorum öyle. Sonra o gün yedi tane sekiz tane aldım. Rahmetli Yürükhan'ın babasından İstanbul'a gönderdim. Sinan'ı. Aldım başına bir tane.
Sinek maş. <laughs> Doğru.
Aşağısı kimin nasıl?
Doğru. Kıyamet.
Kimin kimin nasıl?
Kıyamet gibi. Doğru. Kimi nasıl?
Kimin? Ama o horoz bile adım attırmıyor.
He.
Adım attırıyor.
Yaz çünkü, kış değil ki.
Evet. Ya şimdi hala bilmiyorlar horoz binanın nasıl bir balık olduğunu sonuçta.
Ya. Zoka'yla bilen, Zoka'yla bilen, Zoka'yla çıplakla onun sürüten tut, tut, tutuyoruz da bir de çıplak Zoka'yla.
Bak. Doğrudur. Doğru.
Yani işi, işi, işi çok biliyorduk. Yani işin erbabı olduk.
Evet.
Yani, yani püf noktalarını biliyoruz.
Evet.
Kimse bilmiyor.
Hmm.
Şimdi Dacia'lar on kişi geliyoruz. on kişi bir taşta bekliyoruz. Eğer orada onlar sabitse, biz, biz sonradan geldikse kimse bilmiyor. Gene işte bu us, uskumru, uskumru var da e, dipte yatırmayı, dipte yatırmayı kimse bilmiyor.
Ya dipte yatırma bilmiyorum ha.
Eğer bizim bizim orada o on tane kayıktan bir tanesine gelmiyor.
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 Siz dibe yatırıyordunuz öyle çekiyor.
İlle bize dibe yatırıyor.
Ya dibe yatırıyordunuz.
Onu kimse bilmiyor.
Aynı sarı mezgiti atarmış gibi yani.
Ha, ya.
Dibe atıyor.
Ama sonradan gelen, gelir gelmez eğer koyuverirken bazı hayvan yedi sekiz kulaca çıkıyor.
Çıkıyor ha.
O ona hemen geliyor.
Geliyor.
Ama pek nadir o. O binde.
Nadir.
Ama ekseriyetle dipte yatık.
Nadir o. Dipte yatıyor.
O, hiç, herkes bize bakıyor.
<laughs> Doğrudur.
Yani nasıl nasıl.
Doğru.
Ya, e, o mercan şeye, zokaya bastığı zaman yani, yani nohudu koy kurşunun üstüne duruyor, zokanın üstünde.
Doğrudur. Doğrudur.
Civa, civalıyoruz onları.
Doğru.
He.
Doğrudur.
Çok çok. Yani işi de biliyorduk. Püf noktalarını da biliyorduk.
Evet.
Yani köyde birinciydik yani.
Evet.
Bizi parmakla gösteriyordu.
Evet. Evet.
Sinarit kaynıyordu ya. Sinarit kaynıyor.
Ne de o balık kayboldu ya. Şimdi bak mesela bu dalgıçlar tutuyor senede yine bir, bir iki sefer çıkıyor burada. iki üç kiloluk geliyor.
Evet.
Adaların orada falan tutuyorlarmış. Yani senede bir iki sefer geliyor. Daha başta gelmiyor yani. Ama nasıl bir sinarit biliyor musun? Bakmaya kıyamazsın ya. O kadar güzel ya.
Evet.
Bakmaya kıyamazsın yani.
Evet.
Rengarenk. Pırıl pırıl sinarit.
Niye?
Sinarit, sinarit buradan çıkan sinarit diyorum.
Sen, ha.
O kadar güzel ya.
Ee, sen, o sen mercanları gör.
Ne yakışıklı balıklar ya.
Mercan.
Vay.
Mercan. Ben çalındığım zaman bu sonradan meşin diktirdim kunduracıya.
Heh.
Buraya kadar ki istediğim istediğim diye.
Yırtmasın parmağı diye. He. Parmağı yırtmasın diye yani.
Ha.
Misina.
Ha. Adadibi çok meşhurdu.
He?
Orası da. Adana Varyat var. Senin hemen biraz denizinde.
Doğrudur.
O üç dört tane taş var. Orada ada şey ada dibi var. Sarpa var. Daha bur, bur, buraya geliyoruz işte ördek taşı var. Çok taşı burada tam şeyde burada. Tam önümüz, önümüzde.
Köy taşın orada.
Süreyya Bey var. Daha işte buradan sonra şeye kadar e, Bayramoğlu'na kadar, kumlara kadar, Yaşarköy'e kadar gidiyor.
Bayrama kadar. Bunlara kadar.
O, o sıralar işte hep yirmi iki yirmi iki falan şey yani.
Doğru. Dede su vereyim mi içecek mi?
He?
Su vereyim mi içecek mi su? Su içecek mi?
Yok yok su içmiyor.
He.
Vakit geliyor.
Tamam dede. Namaz kılacak mı?
Ha?
Namaz kılacak mı?
Yok.
He daha vakit ne? Tamam.
Vakit, vakit zaten tamam.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hadi.
Hadi dede ben de kaçıyorum müsaadenle.
Hadi.
Hadi iyi akşamlar.